Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda katıl abonelerine özel bugün bilançosu gelen 3 şirketi analiz edeceğim. Onların yayınladığı bilgi ve belgeleri kendi yaptığım Excel programına aktaracak, statik usulde teftişini yapacak, sonra sizlere arz edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Daha önceki videolarımda katıl butonunu aktif edeceğimi söyledim. Şimdi katıl butonumuz faal halde. Diğer izleyicilerimiz bize destek verebilmek için her videonun altında bulunan katıl düğmesini tıklayabilirler. Burada açılacak seçeneklerden herhangi birini seçerek maddi destek olabilirler. Bu destekleri ne kadar çok tercih ederseniz biz aynı zamanda manevi destek almış olacağız. Çünkü bizi beğenen, bizimle birlikte çalışmak isteyen, hem kendileri hem biz kazanalım diyen izleyicilerimizin olduğunu, kaliteli izleyicilerimizin olduğunu düşüneceğim. Katıl abonesi olan izleyicilerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Birlikte kazanıp birlikte büyüyeceğiz. Galata Wind 27.52 cari fiyatı var. 540 milyon ödenmiş sermayesi, 10 milyar öz sermayesi, 1 milyar 125 milyon esas faaliyet karı, 834 milyon dönem karı, 1 milyar 14 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı 1.55 TL olmuş. 1 milyar 617 milyon dönem varlıkları var. 806 milyon bir yıl içinde ödeyeceği borçları, toplam borçları ise 4 milyar 352 milyon. Bulması gereken ederi 19 lira 40 kuruş. Yayınladığı bilançoda hisse başına düşen fiyatın 19 lira 40 kuruş olduğunu öğreniyoruz. Gerçek ederinin oldukça üstünde fiyatlanıyor borsada. Defter değeri fiyatı da 19.36. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 1.42. Hedefi 28 lira, zaten hedefine varmış. 27 lira 52 kuruş cari fiyatı var. 19.36 defter değeri fiyatı var. 17.81 fiyat kar oranı var. 108 milyon yedekler toplamı var. 810 milyon net işletme sermayesi var. 10 milyar sermayesi var. 14 milyar piyasa değeri var. Borçlarını ekleyince 19 milyar firma değerine ulaşıyor. Fibonacci seviyesi olarak da 61 ile 50 arasında. Daha sonra izah edeceğim. Gwind'in cari verilerine gelince 27.52 cari fiyatı var. 19.36 defter değeri fiyatı var. 1.42 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 17.81 yıl fiyat kar oranı var. 810 milyon net işletme sermayesi var. Öz sermaye ve piyasa değeri oranı 0.70. Biz 1 ve 1'in üstünde arıyoruz. 1 ve 1'in üstündekiler ucuzdur. Bu bize pahalı olduğunu söylüyor. Hisse nerede diye sorduğumuzda Fibonacci seviyesinin 61 ile 50 arasında sıkışmış düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. 20.39 indirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre fiyatı var. Borsadaki fiyat yüksek, inmesi gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın 22.84'e inmesi lazım.
Bilançonun olması gereken hedefi diyor ki 19.36, fiyatın buraya çekilmesi lazım. Bilançonun hedefi diyor ki 28 lira 40 kuruş, zaten borsada aşağı yukarı buna yakınız. Fiyatları korursak bizim için iyi diyor. Rasyo yaptık. Rasyosu 22.76 çıktı. Borsadaki fiyatın yüksek olduğunu, düşmesi gerektiğini söylüyor. Burada bir oranımız daha vardı. Biz bu programa soruyoruz. Diyoruz ki bu şirket pahalı mı ucuz mu? Bu bizim verdiğimiz algoritmaya göre bir hesap yapıyor ve diyor ki negatif, yani bu şirket pahalı. Şimdi Fibonacci seviyesine geldik. Fibonacci seviyesinde ne diyordu? 61 ile 50 geri çekilme arasında diyordu. Yani şu anlama geliyor bu. Bir yıl içindeki tepe fiyatından düşmeye başlamış. Alçalma eğilimi gösteriyor. Fiyat elde ettiği karın Fibonacci'ye göre %61 ile 50 arasındakini geri vermiş. Ve grafikte gördüğümüz gibi hisse senedi 22.46'dan alınıyor, 34.24'ten satılıyor uzun bir zamandır. Aralarda satanlar da var. Şu anlama gelebilir. Yani bu şirketin fiyatı 22.46'ya kadar düşebilir. Ondan sonra tekrar eğer buradan dönerse, bu kuvvetli bir destek olursa yukarıya doğru döner, fiyatın yükselebileceği anlamına geliyor. Ama bizim yaptığımız programa göre bu hissenin fiyatı pahalı. Şu anda 27.52'den işlem görüyor. Eğer şirket düşecekse 27 lira 03 kuruşa kadar rahatlıkla düşebilir. Yükselecekse 28.44'ü görmesi gerekiyor. 28.44'ün üstüne çıkarsa şirketin geri döndüğünü söyleyebilirsiniz. 27.74'ün altında kaldığı müddetçe fiyatın geriye doğru çekileceğini rahatlıkla düşünebilirsiniz. Politeknik Metal 6330 lira şu anda işlem gören fiyatı. 3 milyon 750 bin lira ödenmiş sermayesi, 267 milyon öz sermayesi var. 42 milyon lira esas faaliyet karı var. Dönem karı zarar etmiş 22 milyon ekside. Net esas faaliyet karı 42 milyon. Hisse başına karlılığı ise zararda eksi 6 lira 07 kuruş. 274 milyon dönen varlıkları var. 72 milyon bir yıl içinde ödeyeceği borçları, toplam borçları ise 99 milyon. Şirket kısa ya da uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebilecek kabiliyete sahip. 6330 lira cari fiyatı var. Olması gereken gerçek değer 92 lira 49 kuruş. Siz 92 lira 49 kuruşluk bir şirketi 6330 liradan borsada satın alıyorsunuz. Yani balon bir şirketi yukarıda satın alıyorsunuz bu fiyata göre. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 88.65. Bu firma benim uzak durulacak şirketler listemde yer alıyor. Algoritma yaptık. Bu programa sorduk. Bütün bu verileri değerlendir, bu şirketin pahalı ya da ucuz olduğunu bize söyle dedik. Eksi gösterdi. Bu şirket pahalı. Cari FK'sına gelince cari FK'sı eksi 1043 yıl. Hedefi de 8151 lira. Yedekler toplamı 750 bin lira. 202 milyon lira net işletme sermayesi var.
Şirketi siz kuracak olsanız 267 milyon liraya kurabiliyorsunuz. Ama borsadan satın alırsanız 267 milyona kurabileceğiniz bir şirketi 23 milyar 737 milyon lira gibi uçuk bir rakamdan, matematik bilmeyenlerin bile korkacağı bir fiyattan satın almış olacaksınız. Borçlarını da ekleyince 23 milyar 837 milyon lira firma değerine ulaşıyor. Fibonacci seviyesi olarak da Fibonacci'nin dibine düşmüş, 88'in altında. Birazdan buraya döneceğiz. Cari verilerine gelince 6330 lira olan cari fiyatı, defter değeri fiyatı ise 71 lira 40 kuruş. Yani siz 71 lira 40 kuruşa mal edeceğiniz bir hisseyi 6330 lira gibi korkunç bir rakama satın alabilecek şirket sevdasına sahipsiniz. 88.65 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 1043 yıl eksi fiyat kar oranı var. 202 milyon net işletme sermayesi var. Sermaye bölü piyasa değeri oranı 0.01. Bu şu anlama geliyor. 1 ve 1'in üstüne ucuz şirket aradığımıza göre bu ucuz şirket tarifimizin binde biri kadar bile ucuz değil. Hisse nerede diye Fibonacci'ye sorduğumuz zaman Fibonacci geri çekilme seviyesinin 88'inin altında olduğunu görüyoruz. İndirgenmiş nakit akımları diyor ki fiyatın çok çok düşmesi lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı ise diyor ki fiyatın 114 liraya düşmesi lazım. Bilançonun olması gereken hedefi diyor ki bizim fiyatımızın 71 lira 40 kuruş olması lazım. Borsadaki fiyatımız balonların ötesinde. Hedef muhalefet olmuş atılıyor. Diyor ki arkadaşlar siz yanılıyorsunuz. Bizi seven bu hamal yatırımcı, cahil yatırımcı, hiçbir şeyden anlamaz yatırımcı olduğu müddetçe biz 8151 lirayı görürüz. Siz dua edin o hamal yatırımcı sayımız artsın. Çünkü biz onların parasını tokatlayacağız diyor. Öz sermaye karlılığı ise eksi de 0.85. Rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki fiyatın 2082 lira olması lazım. Bilanço diyor ki biz her halükarda şelale düşü intihar dalışı yapmak zorundayız. Yatırımcıya bunu ilanen duyururuz diyor. Şimdi Fibonacci seviyesine bakıyoruz. Fibonacci seviyesinin 88 geri çekilme hattında olduğunu öğrendik. Yani nedir bu? 8368'in üstüne çıkmadığı müddetçe bu şirketin yükselmesinden bahsedilemez. Cari fiyatı 6330 lira diyeceksiniz. Evet. Diyoruz ki bu şirket düşme hattının dibinde. Artık bundan sonra nereye kadar düşeceğini algoritma olarak biz hesap edemiyoruz. Grafiğine bir bakalım. Şirket suni olarak yükseltilmiş, 27.750 liraya çıkartılmış. Sonra kafasına kurşunu sıkmışlar, uçaktan aşağı atmışlar. Ölü aşağıya düşüyor. Nereye kadar düşer? Yatırımcının parası tokatlanmış. Hareketin başladığı yeri görüyorsunuz değil mi? Hareketin başladığı yeri bura varsayalım. Bütün kazandırdıklarını geri aldığı gibi hareketin başlangıcının bile altına inmiş. Daha önce bu şirketi taşıyanların bile parasını almaya başlamış.
Bu şirketin durdurabilme ihtimaline sahip desteği 4979 lira. 4979 desteği de bunu durduramazsa bu şirket intihar atlayışı yaptırılmış uçaktan nereye kadar düşer bilmiyorum. Fakat sizi kandırmak için bedelli sermaye, bedelsiz sermaye artırımı yapılır. Fiyat ucuzmuş gibi gösterilir. Bu şirket benim kesinlikle uzak duracağım şirketler arasında. Şu grafiği gördünüz. Bilançosunu size arz ettim. Takdir sizin, para sizin. Benim takipçilerim bu şirkette silah dayasalar olmamalı. Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı. 308 lira ben bu videoyu çektiğimde borsada işlem gören fiyatı var. 1 milyar 380 milyon ödenmiş sermayesi, 679 milyar sermayesi var. 80 milyar esas faaliyet karı, 113 milyar dönem karı var. 63 milyar net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı ise 82 lira 14 kuruş olmuş. 341 milyar dönem varlıkları var. 339 milyar kısa vadeli borçları var. 719 milyar toplam borçları var. Kısa vadeli borçlarını ödeme imkanı ve kabiliyetine sahip. Türk Hava Yolları'nın olması gereken gerçek ederi 492 lira 70 kuruş. Gerçek ederinin altında fiyatlanıyor. Bilançosuna göre hisse başına fiyatı borsada işlem gören fiyatının oldukça üstünde. Borsada ucuz işlem görüyor. Defter değeri fiyatı 492 lira 67 kuruş. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0,63. Programa bir algoritma yazdık. Bu algoritmaya dedik ki ucuz ya da pahalı şirketleri bize söyle. Bu şirket bu algoritmaya göre ucuz mudur pahalı mıdır dedik. Katıl abonelerine özel olarak yaptığım bir algoritma. Bu şirket ucuz bir şirket. Cari FK'sı 3.76 yıl, hedefi 344 lira. 276 milyon lira yedekler toplamı var. 2 milyar 377 milyon net işletme sermayesi var. 679 milyon öz sermayesi var. 425 milyar piyasa değeri var. Yani şimdi siz paranız var, kafanız bozuldu, gittiniz bu şirketi 425 milyarı bastınız, borsadan tamamını satın aldınız. Patron olarak makam koltuğuna oturdunuz, çağırdınız muhasebeci, gel dediniz, muhasebeciniz geldi, sordunuz durumumuz nedir? Muhasebeciniz size söylüyor, efendim bizim değerimiz 679 milyar. Ama siz 425 milyara satın aldınız. Yani satın aldığınızın üstünde size para bırakan bir şirket. Borçlarını da eklediğimiz zaman 1 trilyon 145 milyarlık firma değerine ulaşıyor. Fibonacci seviyesi ise 38 ile 23 arasında. Birazdan izah edeceğiz. Cari verilerine gelince 308 lira 50 kuruş borsada işlem gören fiyatı. Gerçek fiyatı ise 492 lira 67 kuruş.
0.63 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 3.76 yıl fiyat kar oranı var. 2 milyar 377 milyon net işletme sermayesi var. Şirketin sermaye bölü piyasa değeri oranı ise 1.60. Biz biliyorsunuz yatırım yapacağımız şirkette 1 ve 1'in üstünde arıyorduk. Bu şirket bize 1.60 vererek aradığımız özelliklerde bir şirket olduğunu şimdilik iddia ediyor. Diğer oranlarına bakalım. Hisse nerede diye sorduk. Fibonacci seviyesinin 38 ile 23 arasında olduğunu söyledi. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karı dedi ki borsadaki fiyatımız düşük. Bizim 840 liraya çıkmamız lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanı dedi ki borsadaki fiyatımız düşük. Bizim 570 lira olmamız lazım. Bilançonun olması gereken hedefi dedi ki borsadaki fiyatımız düşük. Bizim 492 liraya çıkmamız lazım. Bilançonun hedefi 344 lira dedi. Borsadaki fiyatımız düşük, yükselmesi lazım. Sermaye karlılığı ise 1.67. Rasyo yaptık. Rasyo diyor ki bizim fiyatımızın 562 lira 15 kuruş olması lazım. Şirketin bilançosu ittifak etmiş. Cumhur halde yalvarıyor yatırımcısına. Diyor ki ben kaliteli ve size para kazandıracak bir şirketim. Beni niye tercih etmiyorsunuz? Neden gidip kötü kötü şirketlere yatırım yapıp paranızı kaybediyorsunuz? Fibonacci seviyesinden sonra bir not arz edeceğim size. Şimdi Fibonacci'ye baktık. Fibonacci'de ne diyor? 38 ile 23'ün arası. Cari fiyatı nedir? 308 lira. Eğer bu şirket düşerse ilk destek noktası 303 lira. Yükselecek olursa ilk direnç noktası 314 lira. 314 lirayı geçerse yükselmeye devam edecektir. 303 liranın altına inerse düşmeye devam edecektir. 303 lira destek seviyesi, 314 lira direnç seviyesi. Grafiğine bakalım. Grafiğine baktığımızda gördüğümüz şey şu. Tepe noktalarına yakın gidiyor. Ama fiyat tepe noktasından aşağı doğru çekilmiş. 294 liraya düşer mi düşmez mi? 326 lirayı geçer mi geçmez mi? Mesele bu ikisi arasında düğümleniyor. 396 liranın altına inerse düşecek. 326 liranın üstüne çıkarsa yükselecek gözüyle bakabiliriz. 38 ile 23 arasındaki dediğimiz yer tepe noktasından aşağı düştüğü yeri kastediyoruz. Bu 38 ile 23 arasındaki Fibonacci geri çekilmesi 55 günlük ortalamaya yakındır. 55 günlük ortalamanın üstüne çıkarsa bu şirketin rahatlıkla yukarı doğru çıkacağı söylenebilir. Ve bu şirket bizim algoritmalarımızda ucuz olarak gözüküyor. Fakat bunun en büyük engeli Türkiye Varlık Fonu'nda işlem görüyor olması. Türkiye Varlık Fonu'nun yönetiminde işlem görüyor olması. Buraları memurlar yönetiyor. Memurlar serbest, hür bir müteşebbis gibi cesur, atak, kararlı ve tedbirli olmazlar. Zarar etmemeye çalışırlar. Kar etmek fazla umurlarında olmaz. Bu bir klasik bir memur zihniyetidir. Çünkü laf duymaktan korkarlar, makam mevkiyi kaybetmekten korkarlar.
Bu tür şirketlerin, TMSF'ye bağlı bu şirketlerin böyle bir sakıncası var. Eğer bu özgür bir müteşebbis olsaydı bu şirket, emin olun Türkiye'nin en kaliteli, en para kazandıran şirketi olurdu. Bu TMSF, Türkiye Varlık Fonu gibi memurların yönettiği bir şirket, bir grupta şirket olmasından dolayı yükselmesine barikat çekiliyor. Bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.